Arkadaşlar esselamu aleyküm. Ben Qoebilay ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu benim ilk Türkçe konuşmalı vlogum olacak. Türkçe çekeceğiz. Türkçe konuşmalı çekeceğiz. Bundan öncekiler Hollandacaydı ama Türkçe yapacağız. Yemek yemeye gideceğiz. Fazla özel bir şey yapmayacağım ama yemek yemeye gideceğiz. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Ciao. Ciao. Baka. Selamünaleyküm. Ne diyorsun? Nasılsın kardeş?
Benim canım benim saçlarım çekil önümden çekil.
Bana şuarma yapacaksın mı?
Ne tazesinden vallahi bak aklımdan geçti.
Selamünaleyküm. Yapma ya.
Bak vallahi diyorum bak.
Arkadaşlar.
Gel al Allah. Ne gördün iyisin?
Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Vallahi elhamdülillah iyiyim.
İyisin?
Sen sorma mı sen tazesinden yapıyorsun.
Nasıl gidiyor? En tazesinden bir tane yap. Ne diyorsun?
Oo. Gel bakalım Osman.
Abi bir dakika.
İyisin?
Gel para vereceğim.
Değil mi?
Osman'ın parasını veriyoruz.
Abi attım ki seni nereye çattın?
O ne la? Ha ne diyorsun la? Oğlum arkamda niye kahvenin dolaşıyorsun? Kahve mi çay mı?
Abi lan. Aç lan. Aç lan.
Elimi yaktım.
Ay seversen.
İyi el yanarmış. Kardeşim.
Vay Kübra'yım ya. Son günümüz, son iki günümüz. Laatste twee dagen, meneer.
Nasıl gidiyor abi? Lekker.
En naar Cappadocia, oh hoppie joppie saus, licht uit, spontaan.
Ay!
Feestje, feestje, party boy, let's go.
Vay be. Kapadokya'ya mı gidiyorsun?
Let's go. Cappadocia, yes.
Git abi.
Yes, Cappadocia. Ben ne zaman gidiyorsun? Ben pazar, o cumartesi.
Ne yapıyorsun?
Bura yarın son. Bak cumartesi ekmek getirme ha.
Selahattin Bey. Selahattin Bey ne yapıyorsun?
Cumartesi ekmek getirme. Osman'a söyle cumartesi ekmek getirmesin.
Hacı. Karar verdim.
Aa, 12 ararım.
Türkçe vlog yapıyorum. Nasıl? Türkçe konuşmalı.
Bir ay sonra şeyde. 12 September, 12 September'de geliyorsun.
Arkadaşlar Hilal Şorma'dayız. Amsterdam'ın göbeği.
Bir dakika bir dakika dur dur bekle bir saniye.
Amsterdam'ın göbeği Dam Square'ın arkasındayız şu an. Siz dışarıyı bir göstereyim.
Kubilay, sana hemen en tazesinden yapacağım.
Abim.
En tazesinden.
Yap abi. Yap abi.
En tazesinden öyle bir şuvarma yapacağım ki.
Şey şu tabağın içine bir de şey alabilir miyim?
Bana bir
Birazcık pirinç varsa.
şey diyorsun.
Pilav.
Pilav tabii ne demek?
Var mı?
Salata bile yaparız. Ha gidiyorsun.
Sen cansın.
Sen on numara. 5 yıldız.
Uçağın kaçta pazar günü?
Şey ya 3 şey 2.40. 2.40 dur 2.40 da benim 12'de orada olmam lazım.
2.40. 12'de orada olmalısın.
12'de. Eğer olursa şey yaparsam dur bakayım bir.
Tamam.
Selo'ydu.
Tamam. Ben 11.30 gibi gelirim seni almaya.
Tamam beni ararsın. Bak burada uçak saatini ben sana şeyini atayım da.
Tamam abi.
Şu. 14.40'mış pardon.
14.40. Tamam. Tamam, süper.
12'de olsak olur, yetişiriz ha inşallah.
Aynen. Makkelijk.
Tamam.
Easy.
He?
Easy peasy.
Easy peasy, tamam.
Easy.
Bak cumartesi günü bırakma ben.
Arkadaşlar.
Adresi ben sana atarım akşam yarın bir gün. Adresi atarım diyorum.
Şu şekilde.
Şu.
Tamamdır.
Tamam.
Tamam abi.
Ya. İyi.
Wie is dat?
Rozengracht. Video.
Türkiye.
Video.
Uit Cuba.
Vlog.
Nee man.
Ja.
Nee, moet mij niet erop zetten, echt niet.
Nee, jij komt er niet op. Jij komt er niet op.
Kendi resimlerim bile yok. Kendi düğünüme gitmiyor.
Yapma ya.
Vallahi.
Senin düğünün oldu mu?
Olmaz mı?
Kaç liraya konuştun mu Kivilay'la? 50-60 lira çıkartmasın Mustafa abi.
Başkalarının hepsi geldi, ben gelmedim.
He?
Başkalarının hepsi geldi, ben gitmedim.
Hadi canım.
Kivilay 50-60 lira çıkartma ha Mustafa abime.
İbrahim canı sağ olsun.
Ik zeg tegen Kubilay, ik was getrouwd.
Bak nasıl.
Iedereen is gekomen behalve ik.
Arkadaşlar yan taraf hemen Fatih Camisi. Şuarma nedir anlatır mısın kardeş?
Yok abi anlatamam.
Anlat.
Şu an ben izin moduna girdiğim için anlatamam.
Valla bir şuvarmayla öde.
Kuru fasulye.
Kübra şuvarmayla ödeşirik.
Bak nasıl.
Şaka diyorum.
Abi sen izleyicilere şuarmayı anlatman gerekiyor.
Şaka diyorum. Aynen. Yok. Ayıp.
Heb je hoeveel volgers heb je?
Iets boven de 1000.
Doğru mu? Ayıp ediyorsun.
Anlatsana şuarma nedir abi?
Abi şuarma bu tantuni bıçak arası gibi bir şey. Kuzu etinden olup 9 baharatlı karışımla oluyor.
Evet.
9 baharat.
9.
Evet. Ve bu üstten pişiyor salamandırayla alttan.
Wow. Bak, var mı şu an orada?
Blanchirdo. Şu anda gel. Şu anda çiğ var. Buyurun.
Bakın arkadaşlar.
Buyurun. Şu anda bak çiğ atıyorum. Tamam mı? Bunu atıyoruz. Bu kırmızı eti, kuzu eti. Öyle pişiriyoruz. Bu salamandra üstten yanacak.
Şu an kesildi.
Tabii.
Üzerine baharatlar atıldı.
Aynen. Alttan pişmiyor.
Şöyle üstten şu gördüğünüz gibi alttan değil ama üstten.
Üstten pişecek. Alttan değil üstten pişmesi lazım. Yoksa alttan piştiği zaman yemek gibi oluyor. Blanchir gibi haşlama oluyor.
Evet.
Üstten şuarma oluyor.
Evet.
Bıçak atıyorsun.
Tamam.
9 karışım baharatımız var.
Ne eti kullanıyorsun dedin?
Kimyon, kişniş, kuzu eti.
Kuzu eti.
Kuzu eti kullan. Hud abi. Kuzu eti kullanıyoruz.
Hı hı.
Baharata bakabilirsin. 9 karışım bu.
Hmm.
Bu buna lezzet veriyor.
Sırlı ama değil mi? İçinde ne var ne yok?
Tabii bunun içine söyleyemeyiz. Hem recept.
Aynen.
Ya bu. Ya usta baba.
Tamamdır abi.
Tamam baba. Sana bundan yapıyorum ha. Bir de pilav yapıyorum, salatada.
Eyvallah. Cansın abi. Sen cansın ya.
Cansın da cansın. Canını yerim.
Eyvallah. Güzel bir ekmek arası yiyelim.
Ja, ik ga toch zaterdag, ik ben morgen laatste dag man.
Arkadaşlar bakın. Şu şekilde. Gördüğün gibi.
Para hani? Tamam. Bana yap dedin ya, daha bir tane ısmarladım, öyle bana şey geliyor ya, yapamıyorum.
Buyur abi.
Ya, Türk ekmeğini atıyoruz buraya, önce bir salamandırada güzel bir roasturu yapıyoruz.
Tamam. Şarmamız oldu değil mi?
Şuarmaz tabii. Kravdisini attım. Şimdi de atayım da öyle bir baksın. Kravdi ne kadar atılıyor. O da şey olsun.
Eyvallah.
Kravdi çok atmayın çünkü bunda tuz da var. O zaman da şey oluyor. Fazla tuzlu oluyor.
Yapma ya.
Bak. Bunu sadece şu tatlı kaşığının biraz ucundan atıyorsun şöyle. Ondan sonra karıştırıyoruz. Ondan sonra bir de buna bıçak atıyoruz. Tantuni bıçak arası gibi. Ondan sonra bunu bıçağına atıyoruz. Hı. Böyle güzelce inceltiyoruz. Çünkü onun içindeki baharat piştiği zaman daha güzel oluyor o zaman. Yes. Heh.
Süpersin abi.
Abi süperim süper. Oy, tandırı yakmayalım ha.
Aman ha. Orada da var bir tane.
Öbürünü yak. Orada da var, daha var da. Ha. Şimdi isteğe göre yapıyoruz. İster marullu oluyor, ister sılalı, ister sade.
Bana sağda abi.
Bu sade istiyor. Ondan sonra kızarmış ekmeğimizle bol etli yapıyoruz.
Bol etli.
Pilavımızı da açıyoruz. Bir de pilav veriyoruz yanına isterse. İstemezse patatlı yapıyoruz.
Oo. Şöyle.
Bu sade oluyor. Buna bir de peçete koyuyoruz tabii.
Başka bir şey lazım mı abi?
Buna bir tane böyle peçete. Bir tane böyle lükse kaçıyoruz. Birini ağız siliyor, birini de ekmek kaymaması için böyle koyuyoruz.
Oo.
Ve bir de çatal. En alstublieft.
Abi sen süpersin ya.
Por favor, bon appetito.
Dankjewel.
Ha, ben sana pilavını da açayım.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey de rica ederim. Afiyet olsun. Her zaman bekleriz. Ya ben acayip röportaj yaparım. Allah Allah.
Arkadaşlar ekmeğimizi aldık. Arkadaşlar şuna bir bakın. Şuna bir bak. Garlic sos, sarımsak sosu ve sambal. Sambal da spicy yani acılı bir sos.
Yes.
Yanında da ui saus dediğimiz salçalı soğanlı bir sosumuz daha var.
Yeah. Domates sos.
Domates salçası çok güzel bir şey.
Domates soğan. Vay abicim. Hoş geldin. Bir dakika dur, şey geliyor aşağıdan sana. Bekle Burak.
Kim abi o?
Bu ayrancı ayrancı.
He.
Ha.
Arkadaşlar.
Seni aşağı çağırıyor. Bir zahmet yere gelebilir mi? Geliyor geliyor. Aşırı meneer. Geen probleem baba. Ya aşırı. Yine kontam. Kontam.
Extra brood ya.
Mustafa abi sen süpersin ya.
13 toch hier? Ja, dankjewel man. Ya afiyet olsun. Selo. Gidene kadar ıslanırsın biliyor musun?
Aynen.
Ne iş yapıyor o Kübra? İyi iyi. Kalem demiyor.
Annem de lan.
Kim lan? Aşağıda lan geliyor lan. O şeyle konuş. Şey, ayrancıyla beraber. Allah aşkına.
Mustafa abi kapatıyor musunuz?
He ya. Kaç gün? Yarın sonra tam bir ay. 12'de geliyoruz. Onun için fazla ya. Onu hallet. Bir de kaç tane vereceksin? İki tane mi ayran?
Bir tane istedi abi.
Tamam bir tane.
Bir tane ayran içmesin dur.
Tamam içmesin.
Morgen laatste dag toch?
He. Bir tane yeter ya salla. Mustafa peyniri geri verdim, olan yazdı.
İyi etmişsin iyi.
Hemen gel, ha gel berber 2 dakika. Ver kaşeleri. Telefonunu ver berber.
Berber bak yarın benim ensemi alacaksın. Şey, Apo'nunkini alacağım. Bütün tavşanları alacağım. İsmail'inkini alacağım. Apo'nunkini. <laughs>
Bak abi o iş böyle abi.
Bunların şeyi var la.
Aynen bu da pis.
Wat is dat niveau?
Ay ondan sonra şu çözülsün.
Ben dedim lan.
Bro bunu İngilizceye nasıl ayarlıyorduk la?
Ha Kübra'ya sor o Kübra onu bir yere. O hemen çözer. O ya.
Kod neydi abi?
Ya şu günde de bir şey. Şey 60 60 aldım. Çıktıydım ya şeye zaten etrafı.
Bu
Ama niye o kadar?
66 60 o pink oldu. Gibi siz.
Wat?
Şunu bir silsene be abi ben amına. Aşağı indirmeyeydi ayranı Mustafa abi.
Yok lan yok şey diyorum lan. Ayran daha gelmedi ki.
Ha.
Biz şey indirdik abi şu an döneri. Nasıl olsun. Bir de şunu döner. Döner de doldu. Oy anam oy.
Bu ciddi değil, bunu ayrı koy. Bunu ayrı, bunu.
Evet. Ben bir sigara içeyim.
Ondan sonra ikinci tostlar da bitiyor. Arkadaşlar.
Dit is die pasnummer, toch? Pasnummer 799.
Ja.
Maar hij pakt hem niet nu.
Waarom?
Er staat veel in de diep.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizi yedik. Gördüğünüz gibi. Aşırı lezzetliydi. Amsterdam'a gelen olursa kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle uğramanız gerekiyor. Her neyse, şu an eve gidiyorum. İlk Türkçe konuşmalı vlogum olacak. Neredeydin benim başıma uçurumdaydın. Hadi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı. Benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. İnşallah. Haydi. Ciao.